Selamünaleyküm. Şimdi evin içini yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, ben video değilken şunları yapabilirim. Bak şu, yok, şuydu. Bunu yaptım. Bak. Bakın benim evlerimi zaten tanıyoruz. Bak. Bak. Bak burayı kapattım. Bak. Bak. Şu evin. Şuradaki şu evin. Şu bakkalın yanında şu ev. Yani bunu yapabilirim arkadaşlar. Bunu yapabilirim. Bakın. Bakın içini göstereyim. Bak bak. Zaten biliyoruz. Bakın bakın. Bak burada havuz yaptı. Onu sonucuma. Onu bırak. Hadi onu bırak. Şimdi evin içini yapacağız ama bak. Bu merdiven ne için soruyorsunuz? Ha, bu merdiven ne için? Ne için? Çok kolay için. Buradan balkona çıkıyorsunuz. Kapı nerede diyeceksiniz? Kapı yok. Şaka oğlum var la. Yok kapı olmadı. Aha burada kapı bak. Açtım. Hop girdim. Bu. Balkon bu. Ama evim muhteşem. Bak. Bakın isterseniz böyle de yapabilirsiniz. Hop bir. Gidip gidip gidip. Anam. Öf, hızlanmaya bak. Böyle. Lap baba. Lap. Arkadaşlar nasıl olmuş? Bak şimdi bakın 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 ne yapacağım. Bak. Şimdi bakın. Bak. Girdiniz. Sapsarı bir ev çıkıyor karşınıza. Girdiniz tuğuma. Ne yapacaktım ya? Ha, yatak yatak yatak. Hangi kalalım? Ya sizin için lan hangi yer kaldı? Söyleyin. Yorumlara yazın alttan hangi yer kaldığımı. Sizin için bakın sizin için kırmızıyı arıyorum. Çünkü neden Galatasaray? Galatasaraylılar like atsın lütfen. Şimdi bunları böylece koyacağım. Bak böylece koydum. İki kişilik bir yatak. Buraya sandığımı koyuyorum. Bakın. Buraya da ne sandık? Sandık. Ha, bu. Bunu koydum. Eşyalarımı koyuyorum. Yani koymadım ama koyacağım. Buraya şey koyuyorsunuz. Benim istediğim hiç şeyi koymadığım için şunu koyacağım. Şu. Şu mu? Bu muydu? Bu. Bunu koydum. Bu ne? Bir dakika. Çalıyor. Ya.
İki tane koydum. Ya yürü git ya. Neyse kalsın ama. Ana sonucuma buraya ben buraya ben bir ne alsam Evde bir şey fark ettiniz mi? Ne fark ettiniz lan evde? Lan evde cam yok. Ben cam koymayı unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. <coughs> Camsız ev mi olur? Bak şimdi. Bu evde ne eksik ya? Ne eksik acaba? Ne eksik? Ne eksik? Ne eksik? Oğlum evde bilmem ne eksik? Arkadaşlar evde ne eksik ya? Bunları alın. Evde ne var? Bir dakika. Bir dakika. Lütfen bir dakika. Ha tablo! Evde olmazı olmazı tablo. Benim aklıma ne gelmiyor? Nereye? Tablo. Tablo. Nerede? Çabuk çabuk tablo. Tablo burada mıydı tablo? Hayır, tablo burada. Var mı? Evet. Tamam. Ne? Birinci tabloyu şuraya koyuyorum. İnek geliyor. Ama küfür ettirmeyin bana. Bu da olmaz. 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 Ya Rabbim ya. Full aynı geliyor. Küfür edeceğim. Aha bu. Ya. Olamaz. Ah bu. Oh oh, bırak bırak burayı bırak. Ha. Olmaz olmazı burada. Yok burayı bırak. Heh, burası. Bu dursun burada. Bu olmaz. Bu olur. Ay.
Olmaz yani. Bu kadar yeter. Evde ne olmaz? Ha, ne? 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 Siz söyleyin. Ne? Ne? Ne olmaz? Kar topu. Allah Allah. Kar topu. Evet. Bir deneyelim ya. La. Gel zombi getirelim. Şöyle bir tane bir şey koyalım. Bu ne lan? Tavşan yok olmaz. Şunu da bu ne lan? Bu ne lan? Ohi. Bir dakika. Kar topu ne nerede lan? Kar topu gelsin lütfen. Şak şık şık şak şık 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 şık. Lak luk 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 luk. Arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Siz söyleyin. Siz ne yapacağız? Söyleyin. Hadi hadi hadi. Hadi. Bana şey yazdı ya. O şey nerede, neyle yapılıyor ya? Arkadaşlar şey neyle yapılıyor? Ben unuttum arkadaşlar. Değil bir tane bana blok lazım. O neyle yapılıyordu? Unuttum. Vallahi unuttum. Şu şöyle yapılıyordu. Bir de şöyle mi yapılıyordu? Şöyle. Yok. Böyle. Üstüne de şey koyacağım. Olur mu? Tamam. Bir şey katacağım. Bir şey koyayım ya. Ah buraya. Bu kadar. Hadi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. La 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 la. Evet arkadaşlar, bir videonun sonlarına son gelmişiz. Hadi görüşürüz.